Kahramanmaraşspor toplam borcu yaklaşık 12 ile 15 milyon arası. Bir iki dosya var. Kahramanmaraşspor'un bu arada 7 milyona yakında 6 milyon 800 küsür de adliye veznesinde bekleyen parası var. O sahte senetle ilgili davayı kazandık istinafta. Bu o para da orada birikiyor duruyor kumbarasında. Bunu düşerseniz 15 desek 7 düşsek ne kalıyor arkadaşlar? 8 milyon. Peki Fatih Can sen 2014'te onu getirmedik. Onu da bir toplantı belgelerle noterden devraldık. Bir şey işte takımı devraldık. O günkü rakamla biz 8 milyon 450 bin TL ile devraldık borçla bu takımı. Mehmet abi. O gün Euro 2.2 idi. Yani 4 milyon 8 milyon 2'ye bölersen 4 milyon euro. Bugünkü karşılığı 50 ile çarparsanız 200 milyon TL bugünkü karşılığı. Borçla devraldı bu kardeşiniz. O borcun altına girdim. Bugünkü takımın borcu 8-10 milyon. Efektif borcu finalde. 15 milyon 7 milyon da kumbarada parası var. Ve 12 yıldır da takımın tüm cari borçları ödeniyor. Ve hiçbir transfer tahtası kapalı olmadı. Biz yönetime girmek isteyen herkese gönlümüz açık. Bura AŞ değil. AŞ kağıt üzerinde. AŞ olsa sizler burada olmazsınız AŞ'nin toplantısında. Bura şehrin takımı kardeşim. Kahramanmaraşspor. Adının ne olduğu önemli değil. Finalinde. Biz yönetim olarak, kalp olarak, gönül olarak herkese açığız. Bu yılda Bismillah dedik. Bugün biz startı veriyoruz. 2024, 2025-2026 sezonu. Dün fikstürümüz çekildi. Artık 3. ligler bölgesel oldu. 5 kontenjan oyuncu oluyor yaş olarak 25 yaş üstü. Bunlar bizim için artılar. Bunlar noktasında federasyonda acizane benim de fikirlerde çorbada tuzum var. İlk maçımız da Kilis'le içeride. Burada bu vesileyle tüm taraftarlarımızı ilk maça Kilis maçına bekliyoruz. Burada bu sezon Kahramanmaraşspor'a yönetici olarak, sponsor olarak destek olmayan herkese de çağrımdır. Buyurun, Kahramanmaraşspor'un kapısı herkese açık. Bizim gönlümüz herkese açık. Bu şehir bizim, el ele verdikten sonra, birlik beraberlik olduktan sonra bizim yıkamayacağımız, yapamayacağımız hiçbir iş yok. Biz her zaman Allah'ın izniyle bu bayrağı yere düşürmeyeceğiz. Olması gereken burçta dalgalandırmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.